Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Hemen dünyamıza geçelim. Ben yaratıcı oynuyorum. İşte dünyam burası, dur. Henüz gelmedi. İşte geldi, burası benim evim. Bak burada da bir gizli geçit var. Bunu göstereyim size. Ay giremedim. İşte burası da benim gizli geçidim. Bak burada hemen burada da zümrütlerim var. Neyse yukarı çıkalım. Ben niye geçmiyorum?
Marketten dondurma almamızı istiyor. Ayrıca seni çok seviyorum Necati yazmış.
Şunları atayım.
Kıskanma kıskanma. Seni de seviyor.
Şunları atayım.
Bitmeyen dürüm yapamam ama
Tamam.
Sanat eseri olacağımı sanmıyorum Şakir. Bunun neresinden geçer?
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burası marketim.
Heykelleşen kişinin üzerinde ters yönlü çalışırsanız o kişi
Böyle giriyoruz. Burada yiyecekler var. Burada pijamalar var. Bu kask gibi gözüküyor ama burada pijamalar var. Ben öyle yaptım.
Son bir soru
İşte bunlar pijamalar. Sonra burada balıklarımız var. Sonra burada fidanlar var. Şurada da tavuk etleri var. Burada elmalar var. Burada yumurtalar var. Burada sular var. Burada elmas set var. Maske setler var. Burada maske var. Hatta dur şu maskeden ben bir tane alayım. Korona maskesi. Yani ben reklama girdik bu. Hep reklama giriyor. Sesini kapattım. Neyse videomuza devam edelim. Şöyle bir tane insan kafası alayım. Bakayım takabilecek miyim? Aha taktım. Ulan. Arkadaşlar birazcık kastığı için.
Heykel olmadığını biliyorum. Ama yakında heykel olacaksın. Oo, şu an dikkatini dağıtmam gerek. Tavuklar, dinozorlar.
Tamam.
Acaba dinozorlar da gıdaklıyorlar mı?
Bu arada arkadaşlar ben yaratıcı oynadığım için bu bitmiyor blok. Burada da elmaslar var. Neyse. Böyle çıkalım. Buraya anlattım. Şimdi eczaneyi anlatayım. Yapmıyorum ki. Hemen anlatayım. Bu arada arkadaşlar buraya hiçbir zombi giremez. Allah, bunlar nereden girmiş lan? Geberin. Olamaz. Tamamdır.
Sırrımı açığa çıkarmak neymiş göreceksiniz.
Burası da eczane. Arkadaşlar eczane bu kadar. Böyle geliyoruz. Burada bekliyoruz. İlaçlarımızı alıyoruz. İşte bur burada böyle ilaçlarımız var. Burada böyle. Şurada böyle. Ve son olarak da burada da böyle.
Ecrin'le şey yaptın mı?
Ya git. Ya. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Böyle işte. Şimdi bir de polis merkezini göstereyim.
Şeyde gösterdin mi?
Ya git. Gösterdim ben.
Tapınağı.
Evet. Göstermeyeceğim. Böyle. Burada polislerin çalışması için. Yani buraya da polislerini sandıktan silahlarını falan bırakıyorlar. Ya reklama girdi. Reklama girdi. Reklama girince kastı arkadaşlar. Neyse. Ben geri takayım. Oha ya. Çok kötü kasmış. Ben bu kadar kasacağını düşünmemiştim. Neyse polis merkezini düzelteyim.
Gerçek adını bilmediğimiz yeşilli nokta mı?
Şu süpürgeyi al da gel Zeynep, şuraya bir süpürge.
Tamamdır. Şimdi asıl olan komiserin odasını göstereyim.
Benim boynum ağrıyor.
İşte arkadaşlar komiserin odası da böyle.
Benim de başım ağrıdı. Senin çok akıllı babaannen var.
İşte böyle.
Ne yaptı da baba?
Burada böyle şeyler, saçma şeyler var. Burada polisin şey şeyleri var.
Bal kemiğine geldi vurdu.
Ya şey kafanı kırdı.
Burada bilgisayarı. Böyle arkadaşlar.
Gel bir de nasıl oluyormuş?
Bir de size şu tapınağı göstereyim. Bu tapınak çok tehlikeli.
Babaannem diye şu L ile I'yı karıştırıyor.
Çok tehlikeli. Şimdi üçün o tapınağa götüreceğim sizi. İşte arkadaşlar burada tapınak. Ben olsam bu tapınağa gelmem ama işte arkadaşlar buraya gelen insanlara hepsi hepsinin mezarları. Şimdi bakın şimdi mezarlığa girip mezarlığına geldim, şimdi içeri gireceğim. İşte lan böyle bir içeri girme şekli olabilir mi? Olamaz, bu ne? Vallahi burası kara büyücü tapınağı. Burada kara büyü var. E, duymadınız evet arkadaşlar. Burada bir kara büyü var. Bakın. Hatta burada da mezarlık var. Lanetli tapınak. Şurada ne yazıyor? Ölümcül mezar. İşte hemen burayı terk etmemiz lazım. Şimdi nasıl buranın muhafızları toparlanın. Uçsana. Ya yine girdi.
Tamam.
Şuradan bir yere gidelim hemen. Ben size bir yer daha göstereceğim. İşte zombiye bakın. Çit çevirdim buraya, artık giremiyorlar. Geber lan. Neyse boşver. İşte arkadaşlar burada mezarlık. Ben buraya mezarlık yaptım. Mezarlık yapıyorum. İşte burada burada ne yazıyor ki göremedim. Dostum Mert. Burada Mert ölmüştü arkadaşım. Eski polis Eren, o da benim arkadaşımdı. Burada da Bekir ölmüş. Bekir zaten çok kötü birisi. Domuz gitti. Tabii ki de domuzu öldürmeyeceğim. Çünkü domuz haram bir kere. Tamam arkadaşlar, bir de size şurayı göstereyim.
Yok.
İşte benim bura var.
De ben size gizli hazinemi göstereyim. Eğer istiyorsanız, ay çok keskin çıktı. Minecraft videosu istiyorsanız like atın. Bu, bu video kırk like gelirse size çok güzel hastane yapımını göstereceğim. kırk like gelirse. İşte burası benim sandığım. Burada benim kankamın eşinin sandığı. Burada da şöyle bunlar var. Şu an bir elma alayım. Şu an karnım tok olduğu için yemiyorum. Çok güzel. Şu kafamdakini de çıkaracağım artık. Gerek yok.